Seyhan'ın Mutfak Aşkı'ndan hepinize yeniden merhabalar diliyorum. Siz değerli izleyicilerime sevgilerimi, saygılarımı, selamlarımı da sunuyorum. Bakın bu şekilde tırtıklı ay şeklinde mükemmel ağızda dağılan kıyır kıyır elmalı kurabiye tarifimi sizlere paylaşmak istedim. Daha evvelinde de paylaşmıştım. Onun da linkini atarım. Ona da hani bakmak isteyenler açıklamalar kısmından bakabilirler. Elmalı harç için olan malzemeler: 3 adet orta boy biraz büyüğe yakın elmamız var. 1 Türk kahvesi fincanı robotta çekilmiş fındık, 1 çay kaşığı tarçın ve böyle bir dolu yemek kaşığı tepeleme veya sizler 2 yemek kaşığı da koyabilirsiniz şeker. Öncelikle hemen normalde başka bir kaba da hani çünkü hani teflon bir tavaya yaptığımız için metal değmemesi lazım. Ben ama hani böyle biraz rendeyi havada tutaraktan rendeleme işlemi yaptım. Direkt tavaya rendeledim. Gördüğünüz gibi tüm elmaları, orta göbek kısımlarını, çekirdekli kısımlarını tabii ki çöpe attım. Hemen bu işlemi çabucak yaparsak iyi olur. Gördüğünüz gibi sararıyor. Yani kararıyor böyle, hani kahverengileşiyor. Ama zaten hani piştikçe de en sonunda da böyle çok az bir limon da koyabilirsiniz. Bakın bu şekilde ben limon koymadım ama hani rengi zaten normale dönüyor aslında. Böyle sulanıyor. Her seferinde de kapağını kapatalım. Karıştırmadan hani karıştırdıktan sonra kapağını kapatalım. Ve artık böyle suyu neredeyse çekmişti suyunu. Bir Türk kahvesi fincanı robotta çekilmiş fındık ve bir çay kaşığı tarçın da ilave ettik. Tekrar şöyle bir karıştırıp artık son rutuşları yapıyorum. Ocağın altında kapatıyorum. Kenara soğumaya bırakıyorum. Hamuru için olan malzemeler: 125 gram tereyağı veya margarin kullanabilirsiniz. Bir Türk kahvesi fincanı ayçiçek yağı, 1 Türk kahvesi fincanı pudra şekeri, 1 su bardağı 200 milimlik su bardağı ile un koydum ama hani daha un ilavesi yapacağız. Yarım paket kabartma tozu, 1 paket vanilya, 1 yemek kaşığı yoğurt ve 1 adet orta boy yumurtamız var. Hemen hamurunu yapmak ile başlıyoruz. Derin kap içerisine 125 gram tereyağı veya margarin demiştim. Ve 1 adet yumurtayı, pudra şekerini, ayçiçek yağını, vanilyayı, yoğurdu koydum. 1 su bardağı unu koyuyorum ama dediğim gibi daha un ilavesi yapacağız. Unun üzerine de kabartma tozunu koyuyorum. Şöyle bir karıştırma işlemi yapıyorum. Tüm malzemeleri elimle dağıtayım, eriteyim tereyağında veya margarini. İkinci su bardağı da unu koydum. Tekrar şöyle bir karıştırma yapıyorum. Hamurun hani ne kadar cıvık veya ne kadar katı olduğunu anlamaya çalışıyorum. Bakın bu şekilde bir hayli de cıvık.
Şöyle 3. su bardağı unu da dikkatli bir şekilde eklemeye çalışıyorum. Çok katı olursa hamuru kurtaramayız. Cıvık hale getirmemiz için tekrar ekstra malzemeler, sıvı malzemeler eklememiz gerekir. 3. su bardağı unu koydum ama gördüğünüz gibi hamur hala cıvık. Ve toplamda 3,5 su bardağı un benim bu verdiğim ölçülere gitti. Ama sizlerin ununun kalitesine göre veya bardağınız çok doludur, tepelemedir veya yumurtanız çok büyüktür, çok küçüktür. Yani buna göre de un miktarı değişecektir. Daha az veya daha fazla gidecektir. Unu yavaş yavaş dikkatli bir şekilde ekleyiniz. Şöyle ceviz büyüklüğünde parçalar alıyorum. Ve hani oklava, merdane veyahut da direkt elinizle bu işlemi yapabilirsiniz. Ve benim şöyle bir şekil verici aparatım var. Bunu zaman zaman A101, BİM, şok marketlere hani geldiği zaman görebilirsiniz bu tarz aparatları. Hani nereden bulabiliriz, nereden alabiliriz diye sorarsanız veya çok daha büyük böyle hani tabak, çanak, tencere satan AVM'lerde ya da hani işte mağazalarda diyeyim sizlere. Oralarda işte pasta kek bölümündeki reyonlarda bu tarz pasta yapma, kurabiye yapma aparatları satılıyor. Plastik zaten çok da pahalı değil. Onu da belirteyim. Yani hani alabilirsiniz aslında. Yolunuz düşerse o tarz yerlere. Ve bu şekilde kenarına tam uç kısmını kesmiyorum. Kesmediğim kısma elmalı harçtan yerleştiriyorum. Birkaç defa sizlere bu işlemi gösteriyorum daha iyi anlamanız için. Bakın bu şekilde çok en başa varmadan böyle bir kesici işte o aparatımız aslında kesmeye yarıyor. Hem de şekil vermeye. Kesmediğimiz kısma gördüğünüz gibi elmalı harçtan koyup şöyle rulo yapma işlemi yapıyorum. Sonrasında da ay şeklini veriyorum. Çok da basit aslında. Bakın bu şekilde tüm biraz ben büyük yapmışım. Cevizden daha küçük de yapabilirsiniz sizler. Yani böyle poğaçadan küçük, kurabiyelerden de biraz büyük olmuş ebatları. Ve bu şekilde hamurum arttı. Tepsim küçük, fırın tepsim küçük olduğu için bunlar sığmadı. Bu kadar hamurum sığmadı. Turbo fırınlarınız varsa onlara tam denk gelecektir bu verdiğim ölçüler. Ve ben de bunları da farklı bir şekil, bu şekilde düz, tamamıyla düz bir şekil yapmak istedim. Onları da ayrı bir tepsiye, küçük bir tepsim var, onun içine koydum. Tabii ki ısınmış olan fırına Kurabiyelerimizi o şekilde, bakın bu şekilde gördüğünüz gibi biraz fazla kızarmış o sonradan küçük tepsidekiler. Daha böyle hani krem rengi, koyu krem rengi olacak şekilde tam böyle kırmızılaşmadan, koyu pembeleşmeden kurabiyelerinizi fırından çıkartabilirsiniz. Pudra şekeri serpiştiriyorum üzerine. Yalnız bu işlemi de kesinlikle tamamıyla kurabiyeler buz gibi, yani tamamıyla soğuduktan sonra yapın. Yoksa sıcak sıcak döktüğünüz pudra şekerleri tamamıyla eriyecektir. Ve de aklınızda bulunsun. Böyle sıcak sıcak tepsiden kaldırmayın, kaldırmaya çalışmayın. Çünkü ağızda dağılan, ele aldığınızda da böyle hani dağılabilecek bir vaziyette olan kurabiyedir bunlar. Bu tarz kurabiyeler. İşte en son şeklini, şemalini şöyle servis tabağına alıp sizlere gösteriyorum. Gerçekten mükemmel. O kadar mükemmel, o kadar lezzetliydi ki. Bakın bu şekilde kıyır kıyır ağızda dağılan kurabiyeler, elmalı kurabiyeler yaptım. Geçen sene de yapmıştım ben. Onun linkini de dediğim gibi, videonun başında dediğim gibi açıklamalara atarım. Hani ona da bakmak isterseniz ufak tefek değişikliklerle tekrar o elmalı kurabiye tarifimi sizlere paylaşmak istedim. Bu arada videomun sonuna da geldim. Bana destek amaçlı videomu sosyal medyada paylaşabilirsiniz. Görüş ve düşüncelerinizi, sormak isteklerinizi, değerli yorumlarınızı yorumlara yazabilirsiniz. En önemlisi abone olalım, emeğe saygı için like atalım. Önemli bunlar. Hoşça kalın.